Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Nasıl geldim ben buraya? Yoksa, yoksa ben öldüm mü?
Gmail adresini söyle.
Ne?
Gmail adresini söyle.
Sorular mı değişti? Rabbin kim diye sormayacak mısınız?
Gmail adresin.
murat babçı doksan altı et gmail nokta com.
Instagram'a giriş yaptık. Trafikte makas atan bir aracın videosunu çekip iki arkadaşına göndermişsin. İki arkadaşından biri bunu gönderi olarak paylaşmış. Diğeri ise yedi arkadaşına göndermiş. Böylelikle video kısa bir sürede haberlere düştü. Ve düştüğü an itibariyle o makas atan adam polisler tarafından yakalandı. Adamın kızı hastaydı. Hastaneye yetişmek içindi bu hız ve bu makas atmalar. Saniyede bir korna çalıyordu. Uyarıyordu sizleri meğer.
Ama ben bilmiyordum.
Bununla bitmedi. Bir sürü kişi rahatsız etmişsin bazı paylaşımlarınla. Yine bitmedi. Yalan üstüne yalan söylemişsin. En son kız arkadaşına senden başka kimseyi sevmedim bu kadar demişsin.
Seni seviyorum aşkım. Hem de çok seviyorum bebeğim.
Aynı gün, aynı saat içinde başka bir kız arkadaşınla.
Seni seviyorum aşkım.
Bilmiyor musun? Mesajların apaçık ortada. Yalanların apaçık ortada.
Amel defterimi aç. Aç. Amel defterimi görmek istiyorum.
Amel defterine bakmaya gerek yok artık. Yaptığını kendin kayıt altına alıyorsun zaten. Her şeyin sıfır ve birlerden oluştuğunu bilmiyor muydun? Bununla kayıt altına alındığını ve kendin bunu yaptığını bilmiyor muydun?
Rüyaymış.